iki bin on yedi yılında halk oyunları eğitmeni Orhan Aytar'ın önderliğinde kurulan Kıbrıscık Halk Oyunları ekibi, kıyafetleri, ekipmanları, müzikleri ve danslarıyla ilçenin sanat kültürünü yaşatıyor. Yaşları yirmi sekiz ile kırk arasında değişen on iki kişilik ekip sergiledikleri performans ile beğeni topluyor. Ekibin oynadığı halk oyunları arasında Kıbrıscık'a özgü yılan, Karaköy sekmesi, düz oyun, çifte telli, Cezayir, Oyalı'da yazma yer alıyor.
iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç, dört, vur, çek. bir, iki.
Gösteriler sırasında kullanılan müzikler de Kıbrıscık'a özel olarak seçildi. Halk oyunları eğitmeni Aytar, senede elliye yakın gösteri gerçekleştirdiklerini aktardı.
Arka bölümde izlediğiniz oyunlar bin dokuz yüz seksen sekiz ile iki bin iki yılları arasında Bolu Kıbrıscık yöresinde derlenmiş erkek oyunları. Bunun dışında sekiz kız, kadın, sekiz erkek şeklinde oyunlarımız, toplam on altı tane oyunumuz Kıbrıs'ta mevcut. Bunların dışında Mudurnu, Mudurnu'da dört oyun, Göynük'te dört oyun, Gerede'de iki oyun, Dört Divan'da bir oyun derlememiz var. Bunları da zaman zaman e, gruplarımızla e, çalışarak sahneye sunacağız inşallah.
Halk oyunları ekibinin kıyafetleri ise arşivlerin taranmasıyla oluşturuldu.
Geçmiş yıllarda seksen, bin dokuz yüz seksen sekiz ile iki bin iki yılları arasında bu e, kıyafetlerin birebir derlemesini yaptım. Ardından e, bu konuyla ilgili iyi bir e, kostüm şirketiyle görüşüp kıyafetlerimizi yaptırdık. Ya bu şeyde önemli olan e, etkenlerden birisi e, kıyafet tabii, kostüm tabii.
Müziklerde ise sadece Kıbrıscık'ta bulunan üç kırma kavalı kullanılıyor.
Kıbrıscık'ın özel olarak üç kırma çoban kavalı dediğimiz e, oradaki e, yöresel müzikleri kullanıyoruz. Özelliği şu şekilde, ya bu Kıbrıscık üç kırma kavalı e, başka e, Türkiye genelinde yani bir yerde görülmedi yani.